Yollar baksana daha tam kurumamış. Böyle nemli nemli duruyor. Mutlu günler. Güzel bir İstanbul günü ama hava serin. Hatta biraz da soğuk. Ne diyelim, güzel bir İstanbul gününden hepinize sevgiler, saygılar. Bugün böyle yolun yarısında başladım videoya. Neredeyse yol bitti. Kameramı değiştireceğim. Bunu satıyorum. Yeni bir tane alacağım. Yeni derken yani ikinci el alacağım. Çünkü yeni alacak param yok. Bunun parasıyla belki üstüne 3-5 bir şey koyarak böyle orta halli bir şey almayı düşünüyorum. Bakalım, bir tane buldum zaten. Görüşmelerim devam ediyor ama tabii ki bunu satmam gerekiyor. Bunu satmadan da biraz sıkıntı. O kadar çok ödemem var ki nereye ne ödeyeceğimi şaşırıyorum.
Bu motorun arkasından nedir bu ses yapan ya? Şu benim disk kilitlerim arkada davul zurna çalıyor. <laughs> Evet. İşte böyle. Kamerayı değiştirmek gibi bir niyetim var. Benim kamera Akaso neydi? V50X. Evet. Sıfır aldım bu kamerayı. Kamera güzel, hiçbir problemi yok. Bütün ekipmanları falan duruyor bende zaten. Kutusu mutusu. Bir de ben bunu AliExpress'ten şey aldım. Orijinal mikrofon aldım. Yaklaşık 400 lira civarı da bir param gitti o zaman. Ama bunlarda sanırım şey özelliği yok. Yani konuşurken kameranın dışarının sesini kesmesi gerekiyor. Senin sesine odaklanması gerekiyor. Bu yok. Sadece bunda değil ki, bu birçok kamerada bu yok. Özellik bildiğim kadarıyla. Biraz araştırmalarım sonucunda. Bir GoPro'da böyle güzel bir şey var. GoPro'lar da abi uçmuş yani, uçmuş. Uçak uçak. GoPro'lar uzay gemisi. Uçmuş, kanatlanmış gidiyorlar. Biz GoPro'ya nasıl yetişeceğiz bilmiyorum. Bir tane şey buldum. GoPro 4 buldum. Onunla görüşüyorum. GoPro 4 alacağım büyük ihtimalle. Onu da şimdi aldığımda tabii ki büyük ihtimalle mikrofonu falan yoktur. Veya mikrofon aparatı öyle bir şeyleri var onun. Bir tane dönüştürücü gerekiyor ona. Bir dönüştürücü alırım. Bir tane mikrofon da var zaten dükkanda. Daha önce almıştım. Ondan sonra onu kullanmaya başlarız. Bugün de böyle ufak bir bundan bahsetmek istedim. Bugünlük de bu kadar olsun. Şöyle kısa bir video olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.